Eski İçişleri Bakanı Mehmet Ağar'ın istifa dilekçemi verdim dediği Muğla'nın Bodrum ilçesindeki Yalıkavak Marina, Ağar'ın şirketteki yönetim kurulu başkanlığı görevinin sona erdiği açıklandı. Sedat Peker'in iddiaları sonrası gündemden düşmeyen eski İçişleri Bakanı Mehmet Ağar'ın Yalıkavak Marina'daki görevi sona erdi. Yalıkavak Mahallesi'nde faaliyet gösteren marinadan yapılan yazılı açıklamada, şirketin yönetim kurulu başkanı Mehmet Ağar'ın 17 Mayıs'ta görevinden ayrılma isteğini yazılı olarak bildirdiği belirtildi. Açıklamada şunlar kaydedildi. Ancak Ağar'ın sağlık sorunları nedeniyle gerekli işlemlerin yapılması ertelenmiştir. Bu vesileyle Mehmet Ağar'ın şirketimizdeki görevinin sona erdiği bilgisini kamuoyuyla paylaşır, bu zamana kadar verdiği katkı ve hizmetler için kendisine teşekkür ederiz. Eski İçişleri Bakanı Mehmet Ağar bugün yaptığı açıklamada Yalıkavak Marina'nın Yönetim Kurulu Başkanlığı ile ilgili istifa dilekçesini verdiğini belirterek ayrılmak istediğini 10 ila 15 gün evvel beyan etmiştim demişti. Organize suç örgütü lideri Sedat Peker'in iddiaları sonrası bir televizyon kanalındaki programa katılan İçişleri Bakanı Süleyman Soylu, Mehmet Ağar'a çağrıda bulunarak Sayın Ağar'ın marinada görev alması doğru mu? 48 saat içinde ben olsam ayrılırım. İçişleri Bakanı olarak söylüyorum demişti. ON10 TV'ye abone olmayı, bildirimleri açmayı, videolarımıza nokta dahi olsa yorum yapmayı sakın unutmayın.